Değerli kardeşim Fatih arabasını tanıtmak üzere burada bulunuyorum. Şu anda kamerada kendisini de çekiyor. Bahsettiğimiz Mercedes W yüz yirmi dört E iki yüz. Çok nokta enjeksiyonlu, yüz otuz altı beygirlik bir makina. Gözü gibi bakıyor. Yaklaşık olarak dört seneyi geçti kendisinde araç. Aracı tanıtacağım sizlere elimden geldiği kadar. Jantlar sekiz delikli görmüş olduğunuz gibi. Birçok özellik var. Yani içine baktığımız zaman da göreceksiniz. Daha sonra bir Mercedes tanıtımında daha bulunacağım sizlere. Fatih kardeşim Kayseri'den geldi. Hoş geldi. Sefa geldi sağ olsun. Ee, uzun zamandır da görüşürüz zaten. İşte görmüş olduğunuz gibi kaporta pırıl pırıl tertemiz. Orijinal bir araba arkadaşlar. Yani tarife tarif gerekmez. Bunu bilen biliyor zaten. Baktığımız zaman cincik gibi her şeyiyle göze çarpan, gözü dolduran, hitap eden bir araba. Lastikler Continental, ben de aynısından kullanıyorum.